Köyü gezmeye devam. Valla çok enteresan. Daracık sokaklar, taş binalar. Hava da şansıma yağmursuz, gayet güzel. Şöyle bakar mısınız? Bir kol mesafesi neredeyse sokaklar. Yani şöyle kendimi yollara bıraktım. Küçücük bir köy, kaybolmam nasıl olsa diye düşündüm ama umarım umduğum gibi olur. Köyde hala yaşam var. İnsanlar eee, çay satışıyla geçiniyorlar gördüğüm kadarıyla. Çünkü papatya çayı var, yeşil çay çeşitleri var, Yasemin çayı var. Bir sürü çay evi gördüm. Hatta ben de aldım birkaç tane. Çinli turistler ağırlıkta. Tek yabancı da benim yani. Burada dolaşan.
刚刚我要让你玩。
Bir de şu şekerlemelerden ikram ediyorlar. Gayet de güzel. Şurası şirin bir yer. Bir fotoğrafını çekeyim.